Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Uzun zamandır And One programını yapmıyorduk. Birazcık konuların da birikmesini bekliyorduk. Tabii bayağı bir konu birikti. Malum bu hafta sonu All Star vardı. All Star'ı konuşacağız sevgili Berat'la beraber. Aynı zamanda All Star'ın dışında büyük takaslar oldu bu sene biliyorsunuz. Malum Doncic'i konuşacağız. Bunlarla ilgili tabii fikirlerimizi ara ara shorts'larda bildiriyoruz ama burada daha derinlemesine sizlerin de fikirleriyle beraber hep beraber konuşacağız. Aceleye gerek yok. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Aynı anda hem Kick'te hem de YouTube'da yayındayız. Herhangi birinde bizi takip etmiyorsanız hemen takip alırsanız da çok sevinirim. Destekleriniz bizim için önemli biliyorsunuz. Neresinden baksak tutarsızlıklar var. Konuşacağız hepsini. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bu arada tabii her zaman olduğu gibi sevgili Berat eşlik edecek bana. Şöyle bir açılış yapalım. Sonra sevgili Berat'ı da yayına alacağım. Beraber konuşacağız. Sizler de bu arada dememe gerek yok. Bol bol yorum yapın. Sorularınız varsa sorun. Üzerine konuşalım. Ve ben Berat'ı da yavaştan yayına alayım. Sizlerden de bol bol sesinizi duyarız diye düşünüyorum. Şöyle yapayım. Şimdi sevgili Berat'ı da yayına alalım. Berat Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum abi. Teşekkür ederim. Nasılsın?
Çok şükür abicim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim abi elhamdülillah. Nasıl olsun? Aynı.
Allah iyilik versin.
Amin abi teşekkürler.
Önce All Star'dan başlayalım. Nasıl, memnun muydunuz abi? Sen izleyebildin mi Berat?
Abi izlemek istemiyorum ben çünkü All-Star'ın o kadar eski kadar beni hype'lamıyor ama göz attım tabii şeylere ne oldu ne bitti diye sonradan.
E tabi, tabi bakmışsındır.
Tabii baktım biz yeni formatı pek beğendim söylenemez yani.
Ya ben de bu arada katılıyorum.
Özellikle Alperen'i izleyememek çok üzdü yani.
Kafadan söyleyeyim, yeni formatı beğenmedim. Ben de beğenmedim. Yani zaten gitgide heyecanını kaybeden bir organizasyona döndü. Gerçekten lagaluga yapar gibi, evet boşu boşuna gece oturduk diyor. Biraz o hale getirdiler yani. Bu kadar keyifli ve heyecanla beklenen bir organizasyonun nasıl içine edilir? N B A'in son yirmi yılına bakılsa bence görünebilir. Gerçekten gitgide nasıl bu kadar kötü hale getirilebildi? Bravo yani. Oyuncular da çok lakayt davranıyor artık farkındaysan Berat ya.
Ya öyle abi çünkü bir şey yok. Yani çok yemek mesela yok hiç demiş ki keşke gelmeseydim falan diyor yok hiç yani. Evde yatmak daha iyi diyor.
Ya bu arada mesela Gürkan yazdı. Smaç iyiydi, kalanı berbat. Ben ona da bak şöyle.
Smaç belki iyiydi evet.
Ben ona da çok ısınamıyorum. Yani hatta bununla e, Kaan Kural'la aynı fikirdeyim. Kaan Kural'ın da açıklamalarını hep yıllardır söylüyor, hatırlarsınız.
Bu LeBron James olan muhabbeti değil mi abi?
Abi N B A'in içinde olan ve e, yani N B A ile alakalı adamların e, daha aktif, hani sene içinde oynayan adamların daha aktif bu yarışmalarda olması gerektiğini düşünenlerdenim ben. Yani iyi o zaman anasını satayım, gerçekten YouTube'u açtığımızda çok güzel smaç basan manyak herifler var abi. Onları getirelim, onları izleyelim yani. Bu N B A oyuncularının yarışmasıdır diyor yani Kaan Kural. Ben öyle görüyorum ve ona göre ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum diyor.
Evet.
Evet bence de öyle abi yani.
Abi McClung eyvallah zaten hayvan gibi smaçör yani, ona hiçbir şey demiyorum yani. Ama bir N B A oyuncusu mu bunu tartışabiliriz yani.
Değil yani adam. Adam hep kaç senedir şeyde.
Adam bir smaç şovu yapıyor evet yani. Hani ona bir şey demiyorum zaten. Görüyoruz evet. Ama burada derdimiz N B A oyuncularını mı orada görmek? Hani dediğim gibi dışarıdan o zaman organizasyon ayarlasın yani N B A. Çok saçma geliyor bana. Ahmet hoş geldin.
Aynen.
O yüzden ben bir türlü ısınamıyorum, kabul edemiyorum yani. Bunu onu söyleyeyim yani. Abi yok işte konu o değil. Çocuğun katılması ya da çocuğun suçu olan bir durum değil Gürkan bu.
Aa, N B A'in suçu.
Bu N B A'in organizasyon eşekliğiyle alakalı abi yani. Yani bu, bu tamamen N B A'in e, organizasyonuyla alakalı. Abi niye gelmiyor mesela işte? Eskiden niye geliyorlardı? Eskiden niye bu kadar önemsiyorlardı yani? Niye gelmiyor? O zaman oturacak bunu sorgulayacak abi yani yönetim. Yani bunlar bence önemli. Ahmet hoş geldin abicim bu arada.
Bir de gelmiyorlar oyuncular. Doğru, mesela LeBron James o iki bin dörtte mi iki bin beşte mi yani reddettiğinden beri bir furya var zaten. Büyük oyuncular pek gelmek istemiyor.
Evet yani ama ya bunun benzerini milli takıma falan da yapıyorlar abi.
LeBron James o konuda bayağı şey yaptı, ayıp etti.
Yani ben sporcuların gitgide gerçekten çok saçma hallere büründüğünü düşünüyorum genel olarak.
Çok kırılgan bir mentalleri var bence genel anlamda.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya bu arada Aaron Gordon'ın gelmeme olayını anlayabiliyorum. O istisnai bir durum abi. O onu onu bu konuyla e, şey yapamayız, sıkıştıramayız yani.
O onunki başka bir durum, evet.
Onun gelmemek istemesinin sebebi çok ayrı ki ben de haklılık olduğunu düşünüyorum bu arada.
Haklı.
Ben de Aaron Gordon'un o sene e, LaVine'den onu alması gerektiğini düşünenlerdenim yani o yarışmada. Orada okey, aynı düşünüyoruz yani.
Özellikle ondan da ikinci yarışmada o çok sinirlendi. iki bin yirmi senesindeki galiba.
Abi tabii bak Shaedon Sharpe, Ja Morant gibi smaçörler var. Bu herifler süre de alıyor saha içinde. Yani N B A'in oyuncuları.
Bayağı ciddi anlamda sıralıyorlar.
Evet, ciddi süreler alıyorlar yani. E, bu adamların falan gelmesi lazım. Normalde bizim bunları izlememiz lazım. Ama yok. Yani benim rahatsız olduğum durum bu yani.
Gece Amen Thompson falan da aslında o konuda. Onları da keşke çağırsalardı.
Var abi yani hayır, belirli bir standartta adamlar var. Yine diyorum bak, o zaman dışarıdan adam getirelim mesela abi. Yani Berat sen çok iyi bir smaçörsün. YouTube kanalım var. sekiz yüz bin abone, abonem var.
Değil mi abi?
Seni de alalım koyalım. O zaman All Star N B A deme buna yani. Sadece All Star de dışarıdan e, organizasyon yap yani.
Geç.
All Star N B A deme yani. N B A dediğin zaman N B A'yi ilgilendiren, N B A odaklı bir organizasyon olması gerektiğini düşünüyorum. İyice saçma bir hal aldı yani.
Kesinlikle abi. Üçlük yarışmasında bir şey diyemem. Üçlük yarışması zaten çok hani şey bir yarışma. Nasıl diyeyim abi? Statik yani. Yani ne değiştirebilirsin ki üçlük yarışmasında?
Yani çok ekstra bir şey yapamazsın evet yani aynen.
Adama şut atıyor.
Onu da e, biliyorsunuz Tyler Herro kazandı.
Onda öyle. Hak etti. Diyeyim demeyeyim de iyi, iyi ritim tutturdu diyelim.
Yani iyi ritim tutturdu. Kötü değildi abi yani aynen. Birazcık daha öyle bir yarışma o da.
O da fena değil. Şey güzeldi abi. Ee, olsa aklıma geldi bu ilk şeyde bu ş- şey yetenek yarışması. Chris Paul'la Wembanyama'nın anı.
Aynen.
<laughs> Açığını buldular.
Chris Paul yine beynini kullanmaya çalıştı ama ortalığı karıştırdı.
Aslında yaptığı şey bence mantıklıydı. Açığını buldular. Çünkü öyle bir kural yok ama <laughs> diskalifiye edildiler sonra.
Hayır ya evet, resmen sistemin açığı lan o. Doğru bu arada yani, evet ama zaten o bulmuştur.
Ha, direkt açığını bulmuş yani. Chris Paul bulmuştur bence.
O I Q onda var yani, eyvallah da o hinlik de onda var yani. Hani muhtemelen o buldu abi ama <laughs> yani diskalifiye edilmeleri de ilginç, bilmiyorum. Bayağı itiraz ettiler zaten gece boyunca.
Evet.
Onun mevzusu çok döndü.
Biliyorum. Yetenek yarışmasında şey güzeldi aslında. Birebir yarışmalar yapıyorlar. O dönem daha güzeldi bence. Direkt birebir böyle sekizli bir turnuva. Hepsi herkes birebir eşleşiyor. Onu kazanan kazanıyor da bu işte ikili sistemlere falan döndürdüler. Bence de kötü oldu. Birebir güzeldi mesela. Orada mesela şey olmuş oldu abi, ben çok net hatırlıyorum. All-Star seçilememiş kıyıda olan oyuncuları getiriyorlardı ki hani anladın mı abi, ortamda bulunsun diye en azından hani.
Aynen yani.
Mansiyon, mansiyon ödülü gibi mesela birebir olduğunda hatırlıyorum mesela Mike Conley falan seçilmişti. Ne bileyim o dönem seçilmeyen Karl Anthony Towns seçilmişti çok eskiden. Hani All-Star'ın kıyısından dönenler. Orada zaman geçirmişlerdi mesela.
Abi All Star daha ilgi çeken, insanların ulaşmak istediği önemli bir apoletti.
All-Star etkinliğinde.
Şimdi hiç öyle davranmıyorlar. Gerçekten e, rahatsız edici bir şey. Abi buna kızılacak bir şey yok yani. Yanlış anlama da bu konuda da eleştiriye kapalıyım Gürkan. Yani bu, bunun için gerçekten kızmak için gerizekalı olmak lazım. O dönemleri izleyen adamlar zaten biliyor. Bu geçmişi övmek anlamında değil. Mücadele gücü daha yüksekti zaten abi yani basketbolun. O yüzden de All Star zaten mevzuları çok daha heyecanlı geçiyordu. iki binler falan da çok iyiydi yani ama özellikle iki bin beşten sonra Berat'ın da dediği gibi bir yerden sonra, hatta iki bin on belki, oradan sonra gitmeye başladı abi. Geriye doğru gitti yani.
Yani rekabet rekabet seviyesi çok düştü yani.
Resmen geriye doğru gitti.
Hiç öylesine geliyor. O ona top fırlatıyor. O ona smaç yapıyor. O ona sayı atıyor.
Evet evet yani mahallede buluşmuşuz da böyle hani tek pota maç yapıyoruz gibi oynuyorlar abi yani çok saçma.
Tamamen inanılmaz zorlamasınlar şey için de anlıyorum. Sakatlanmak istemiyorlar hani. Sonuçta abi sezon var ortada da biraz da zorlayın anladın yani. Biraz rekabetçi olsunlar en azından.
Ya Kaan da yazdı şimdi, yeni jenerasyon sporcu sağlığını bahane ediyor. Abi yok ya, bilmiyorum yani.
Yani
Bu kadar değersizleştirilecekse kaldırılsın abi, dediğim gibi yani yapmaya gerek yok.
evet. All-Star seçilsinler bıraksınlar yani. O apolet olsun yeter ya.
Evet evet yani. Şimdi o zaman isterseniz bu ortalığı kasıp kavuran meşhur Dallas Lakers takasını, yani bu arada özellikle iki, ikisini söyledim.
Konuşmasak mı abi?
Utah'ı oraya yazmadım. <laughs> Utah arandan kendi kendine bir şeyler nemalandı dengelemek için. O yüzden önemsemediğim için değil, daha çok şey yani. Ana faktör sonuçta orada tabii Davis ve Doncic mevzusu. O yüzden oraya biraz sohbet edelim diyorum. Ama konuşmasak mı dedi Berat.
<laughs> Biz makas.
Tabii Dallaslılar olarak çok merak... Abi yani beynimizden vurulmuşa döndük lan. Çok ilginç yani.
O gün gördüm şok oldum ben ya sabah sekiz buçukta.
Aynen.
Sabah yazıştık zaten bir yani. Harbi herkes var ya dünyanın her yerinde patırıyor. Oğlum bu şaka mı lan falan diye. Birbirine atıp duruyor. Algılayamadım ben ilk başta yani. Ciddi anlamda algılayamadım. Onunla ilgili zaten hemen hayır hemen shorts da çektim zaten.
Galiba transfer şikesi deriz geçeriz abi.
otuz küsür otuz bin küsür izlenmiş herhalde zaten. Bayağı izlenmiş. Ufuk çok mutluydu. Shortslarımız çok izlenince Ufuk daha mutlu oluyor tabii ki.
<laughs>
Harbiden var ya yani acayip bir mevzu abi. Şimdi iki tane Dallaslı var yayında tabii. Biri ben, biri Berat biliyorsunuz. Senden bir yorumları alalım Berat. Benim tabii yani fikirlerim var, paylaşayım bence.
Tabii ki abi. Şimdi iki tarafından bakmak lazım. Yani hem Dallas hem de Lakers. Şimdi şöyle bir durum var. Önce biraz açayım konuyu. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur da. Dallas hiç kimse haber vermeden sadece Lakers'a gitmiş. Hani herhalde Anthony Davis özellikle istediği için Doncic'in sorunları vardı. Yani kilo veremiyor falan filan vesaire. Sadece Lakers'a gitmiş takas için ve Lakers'a direkt anlaşmışlar birebir. Yani çünkü başka takımlar duysa tahminimce abi galeyan çıkardı. Hani Doncic'in pazarda açık olduğunu duysalar. Ve e, bunu hiç haber vermeden böyle el altından bu takası yaptılar. Zaten kimsenin haberi yokmuş e, takas açıklanana kadar. Millet de zaten fake zannetmiş. Şimdi şeye bakalım abi. Davis'i takıma katacakları bir de Doncic'in. Şimdi Doncic senin bir kere hücumunu inanılmaz yani elit seviyeye çıkartıyor. Tek başına elit seviyeye çıkartan bir oyuncu. Zaten Dallas Mavericks onun sayesinde bence direkt final ve konferans finali oynadı. Bir de Doncic yirmi altı yaşında, Davis otuz iki yaşında. Hani tamam Doncic'i kronik sorunlardan dolayı yollamak isteyebilirsin. Hani tamam endişem vardır olabilir. Ama aldığımız şey yani daha doğrusu Dallas Mavericks'in aldığı şey çok az. Cidden az, az şeyler aldı. Davis çünkü otuz iki yaşında hani biraz daha yaşı gelmiş bir oyuncu. Pick falan da alamadın. Bir tane sadece ilk tur hakkı alabildin. Bir de Max Christie alabildin. Tamam yani bence de kötü bir takas. Özellikle, özellikle yani Dallas tek geleceğini bence hani uzun bir geleceğini yok etti. Sadece işte ilerideki iki üç seneye bakacak Dallas Mavericks. Lakers adına bakacağımız şöyle bakalım. Uzun yok takımda ama bence bu sene için sıkıntı yok. Seneye o işi de hallederler. Bu sene boş geçseler hiç sıkıntı yok. Bir seneden ne olacak? Yani elinde Doncic var. LeBron var ama LeBron'u birbirlerinin ayaklarına basıyorlar. Hani ikisi de çünkü çok topu isteyen oyuncular, seven oyuncular. Orada işte bir e, birbirleriyle konuşup halletmeleri lazım ya da artık orada iş C C'yle de yakalıyor. Çok büyük bir iş. Ama demem o ki Dallas Mavericks hani Doncic'i dediği gibi pazara sunsa kesinlikle bundan çok daha iyi bir paket alabilirdi. Yani sana şöyle söyleyeyim abi, bence mesela Boston Celtics faraz diyorum üç tane pikini koyar artı Jaylen Brown'la bu takası sunabilirdi. Ya da ne bileyim başka bir takım.
Tabii.
Yani süperstarını verip Doncic alabilirdi.
Neden sunmadılar abi? Neden pazara açmadılar da direkt böyle bir şey yaptılar ki? Kaan bu arada Bucks'a sormuşlar benim bildiğim demiş.
Ben Bucks'a sormadılar diye biliyorum. Ama emin değilim.
Ben de yani benim ben de emin değilim ee, ama belli ki bir şey mevzusu var Kaan. Yani çünkü birine sormaktansa elinde böyle değerli bir şey var. Tamam vazgeçebilirsin. Abi tamamen takası açarsın bunu. Yani pazara açarsın, bir beklersin yani.
Ha, bakarsın tekliflere bakarsın ona göre bir yol belirlersin.
Evet.
Ha bu böyle böyle dersin. Bunlar bunu veriyor. Ona göre şöyle yaparım dersin. İşte beni de korkutan şey abi son şunu söyleyeyim. Hani e, biraz düşüşte biliyorsun. Biraz değil düşüşte hani reytingler. Hani acaba oradan bir bir şey mi yaptı N B A yani Dončić Lakers sonuçta abi Lakers hani N B A'nin en büyük ismi yani takım ismi olarak. Dončić de şu an hani aktif en büyük süperstarlardan ilk üçünden birisi. Bir de hani Lakers'ın geleceğini de şey yapmak adına hani sonuçta Davis yaşlı. Davis yaşlı değil mi de hani LeBron bırakacak birkaç seneye vesaire derken insan kafası ister istemez hani şike mi var muhabbetine dönüyor. Bence insanların aklına da geçmiştir. Herkes dahil olmak üzere.
Vallahi birçok insanın aklından geçti bence.
Bence kesinlikle geçmesi lazım. Çünkü dediğim gibi işin şeyi yani sadece yani Lakers'a gitmesi çok tuhaf. Hani Dallas Mavericks G M'inin.
Evet.
O yüzden zaten hani olay çok karmaşık bir şey varıyor.
Mesela neden franchise'ı daha düşük ama e, verilecek paketleri yüksek olabilecek takımlar var yani dediği gibi. Çok farklı farklı takımlardan çok daha iyi şeyler de çekebilirdi yani. Neden Lakers abi? Ki e, bir oyuncu olsa neyse, Lakers'ın kaçıncı takası yıllardır demiş mesela.
Evet.
Me- mesela aynen ya, ya da ne, neden Memphis değil abi mesela?
Aynen öyle. Ya Memphis olması değil mi?
Ya ben hayır, neden bu küçük Boston da büyük bir franchise.
Mesela Boston Celtics bile tamamdı bu takasa.
Ben daha market size'ları küçük yerlerden bahsediyorum.
Ha tamam ha anladım anladım.
Yani hani neden Memphis falan değil abi yani? Anladın mı?
Evet.
Ellerinde parça mı yok? Bu arada Memphis'in genç potansiyel çekirdek olarak hayvan gibi verebileceği parçaları var yani.
Ya Ja Morant'la birebir takaslasan da olur üzerine bir iki suç pik verip mesela.
Sallıyorum yani tabii yani sallıyorum şu an tamamen e, gayri ihtiyari sallayarak konuşuyorum. Yani bir sürü şey alabilirsin abi. Doncic'i takaslıyorum diye panoyu astığın anda senin kapını aşındırırlar zaten.
Tabii ya.
Neden bu iş gizli oldu? Neden Lakers'ın ve e, özellikle Dallas'ın yönetim kısmında bu işi bilmeyenler var? Ya da bilmediğini iddia edenler var.
Aynen öyle. Çok çok kişi varmış bir de herhalde bilmeyen.
Evet.
O yüzden şaşırtıcı yani.
Herkes bilmiyorum diyor abi.
Ya şöyle bir durum var. Açsan sunsan abi o- yani yirmi dokuz takımı bence yirmi dokuzda da bir paket sunardı Dallas Mavericks'e yüzde yüz eminim yani.
Yani sunabilecek gücü olan herkes sunardı abi.
Kesinlikle sunarlardı. Herkes sunardı. Aynen öyle. Ya bakıyorum şimdi abi sunabilecek bir sürü takım var.
Bilmiyorum arkadaşlar, farklı tabii farklı düşünen var mı bilmiyorum ama yani gerçekten ilginç bir durum.
Yani
Ya bak burada benim kafamı kurcalayan tek konu bu konuştuğumuz konu. Yani ben neden Doncic takaslandı, neden Davis, yani paketin e, takasın bittikten sonraki durumunu biraz sonra konuşuruz. Hani Lakers için nasıl olacak, Dallas için nasıl olacak? Bunu konuşalım ama benim tek kafamı kurcalayan yer elinde N B A'in hali hazırda en değerli üç oyuncusundan belki biri var. Potansiyel anlamında çok yüksek seviyede gelişiyor. Yani bunu konuşmamıza gerek yok. Böyle bir parçam var.
gerek bile yok yani.
Senin taraftarların bile, hatta diğer takım taraftarları bile yıllarca Doncic'in orada kalacağını düşünüyor. Doncic'in kendi açıklaması var ya.
Ben burada kalacağım diyordu oraya yani.
Ben burada kalacağım, Nowitzki gibi efsane olacağım zannediyordum diyor herif yani. Hani kendi...
Çok üzülmüş zaten.
Evet abi yani. Bu oyuncunun bile haberi yokken takasa neden açılmayıp adres teslim gibi bir yere verildi abi. Evet evet San Antonio yerine Bulls ödedi Fox'un parayı. Resmen öyle.
Harbi öyle oldu. Öyle oldu.
Vallahi çiçek gibi iş oldu yani. San Antonio iyi geliyor.
Bir de evet San Antonio'nun hala elinde çok şey var. Mesela hala Keldon Johnson'dan kurtulabilir. Vesaire vesaire yani.
Tabii tabii.
Daha yeni oyuncular alabilirler.
İşte abi San Antonio gibi olmak lazım. Abi adamlar hemen nasıl hemen iki senede yeniden yapılandı. Cidden tebrik etmek lazım heriflere.
Abi Wemba'yı çekmişken doğru yapılanmaları lazımdı. Doğru yapılanıyorlar. Yani bunu riske etmiyorlar. Ellerin, ellerinde Wemba gibi bir değer var.
Kesinlikle öyle.
Bunu doğru şekilde yükseltmeleri lazımdı.
Aynen, bakalım belki birkaç tane daha önemli oyuncu alabilirler yazın duruma göre.
Tabii tabii yani hem iyi yönetiliyorlar hem de şansları da yanlarında yani. Onda hakkını tabii haklarını yememek lazım yani, şanslılar da gerçekten.
Kesinlikle şanslılardı.
Tabii abi Wemby'nin kontrat çaylak kontratındayken e, eli yüzü düzgün üç dört numara bulsun tepeye oynar demiş Gürkan. Aynen. Bayağı iyi bir kadro kurdular yani. Olacak yani daha doğrusu.
Aslında eli yüzü düzgün eli yüzü düzgün dört numaraları var da üç numara da bulabilirler. Barnes'tan daha iyisini bulabilirler tabii ki. dört numaraları var ama.
Kim var lan dört numara?
Sohan işte Sohan. Sohan çok çok iyi topçu.
Yani eli yüzü düzgün.
Yani kesinlikle eli yüzü düzgün.
Ya bu arada ben seviyorum bu arada. İyi bir parça bak. İyi bir parça ama daha ha yani daha iyi bir şey olabilir mi?
İyi bir yan parça.
Onu da bir tartışılabilir ama yine de.
Ya takımda çok süperstar olması iyi değil. Zaten abi şu iki tane var gibi bir şey.
Süperstar demiyorum ki ama.
Ha,
Yani süperstara gerek yok zaten. Doğru parça ama. Yani doğru yani iyi ama bence yeterli değil.
bence Sohan doğru parça o takımda. Ben, ben, bence.
Daha iyisi alınabilir demek istiyorum.
Ya Sohan'dan çıkıp bir yere geçilir mi? Bence yani onun yerine güzel bir üç numara alsa daha iyi bence. Tamam, Mikal Bridges gibi adam alsalar.
Oraya da yönlendirebilir. Tabii üç numaraya da yönlenebilirler yani.
Kesinlikle. Mikal Bridges tarzı bir adam bulabilirlerse. Mesela şey Cam Johnson. Ha bak direkt sana direkt diyeyim Cam Johnson. Hem de iyi şutör. Çok lazım o takıma. Çok oturur.
Sohen zaten biraz şey gibi bir oyuncu bu arada Kaan. Yani e, yıllarca Scalabrine'yi falan da konuştuk ya hep, Şambetiye gibi. Yani e, ne rol verilirse onu yapmaya çalışan, hep örneklerini verdik Berat biliyorsun. E, çöpçü dediğimiz oyuncu var ya abi.
Aynen abi. Kesinlikle çöpçü. Çöpçü oğlu çöpçü.
E, aynen aynen her işi yapıyor abi. Yani elinden geldiğince iyi niyetli her işi yapmaya çalışan e, profil dediğimiz. Sohen öyle bir oyuncu. Ben zaten dediğim gibi kötü demiyorum, beğeniyorum ama daha iyisini bulabilme imkanı da var. Elinde çünkü çıkabileceği parçalar da var.
Tabii var.
Ondan bahsediyorum ben.
Hı.
Yoksa bulamadın, üçe yöneldin, Sohen'le devam et. Hiç sırıtmazsın abi yani. Bu kadroda.
Cam Johnson'ı alsam mesela çok güzel olur. Çok top da istemez elinde. O takıma olur.
Olabilir.
E, Stephon Castle var daha aslında. Onu ne yapacaklar mesela? Hani ş- ya belki yan yana oynatacaklar.
Abi Ingram'a verdikleri kontratı gördünüz mü?
Rezalet ya. Rezalet.
Kafalarına sıçayım yani. Bak Ingram'ı severim bu arada hani şey olarak. Yani ben tamam ama eder mi abi o kadar? Güvenilir mi bilmiyorum. Ben ben o parayı gömmezdim abi.
Etmez bence.
Yıllığı kırka falan denk geliyor değil mi? Kaç yıllık verdiler?
Kimse vermez ki kırkı. E, üç yıl kırk da kimse vermez ki o parayı ya zaten. Çok para Ingram için.
R J Barrett yalan olacak herhalde hacı bu senaryoda. Yani çünkü bir de Kaan'ın yazdığı gibi yani Scottie Barnes iyice buranın yüzü olmuşken hani Siakam'dan çıktın geçen sene. Ee, iyice bu mevzuyu buraya e, Scottie Barnes'ı monte etmişsin. Abi neden Ingram yani? Ya da neden Ingram'sa neden kırk abi?
İşte hiç kafa şey olmuyor ki abi.
Ha şimdi Gürkan'ın yazdığı olabilir.
Yani
Kanada'da ya takım vergi farkı diyor.
ya olsun. İstediği kadar vergi fark olsun.
Bilmiyorum. Ha olabilir. Bilmiyorum hani o maddi detayı o anlamda bilmiyorum ama yine de abi bilmiyorum. Yani vermeselerdi Ingram'a yazın kırk verecek manyak var mı diyecektim de gidip bizim Dallas Mallas verebilirdi bilmem.
Yok yapmazdık herhalde o kadar. <laughs> Bilmiyorum da yani kırk ya o kırk gelecek bir adam değil ki Ingram baktığımız zaman. Hani o kadar meziyeti yok inanılmaz. kırk verilecek bir meziyeti yok. Yani otuz dersen anlarım evet. otuz okey de.
yirmi, yirmi beş otuz abi en fazla. O, bak bugün on milyona, aradaki on milyon basit gibi görünüyor ama çok doğru bir yan parça alabilirsin abi.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Çok doğru bir yan parça alabilirsin yani. Çok gereksiz yani. Aynen ben de yirmi beş otuz hadi otuzu da Berat dedi diye diyorum. Ben de yirmi beş diyecektim yani.
Aynen.
Oynadığın oyun, verdiğin koca bir senedeki katkı, iniş çıkışlı performansın ee, sana şey yani verebileceğin para yirmi beş. Başka anlamsız yani. Çok rahat abi dedi bak Josh Hart, o, Josh Hart diyor mesela on beş.
Ve sen kırk veriyorsun.
Aynen abi çok güzel yan parça alırsın yani. Çok gereksiz bir e, iş olmuş. Bilmiyorum yani.
Ya sadece Ingram değil abi hep böyle yapıyorlar ya. Mesela Immanuel Quickley'i aldın hani pek umut edilmeyen yani iyi oyuncu ama mesela ne olacağı belli değil. Hani pot- potansiyeli belli değil. Kontrat veriyorsun. Poeltl'la mesela Jakob Poeltl zaten sen kendin seçmiştin. Takasla San Antonio'ya gönderdin. Geri aldın ona da kontrat veriyorsun. R J Barrett alıyorsun ona da kontrat veriyorsun. Şimdi bu adam geldi ona da kontrat veriyorsun. Abi yani hep böyle biraz az bir şey umut kesilmiş oyuncuların hepsinden umut bekliyor. Kendi oyuncusu değil bir de bunların hepsi.
Evet evet öyle öyle, öyle bir yönteme gidiyor gibi.
Kendi oyuncusu olsa tamam.
Doğru söylüyorsun ya.
Ve mesela mantıklı oyuncular da değil. Hep birbirlerinin ayaklarına basan mesela R J Barrett'la Ingram nasıl oynayacak mesela bu iki adam? İkisi de topu seven adamlar. Topu çok kullanan adamlar. Jakob Poeltl mesela abi. O da şey savunması pek yok ama iyi rebounder'dır falan filan. Ortalama bir oyuncu bence. Immanuel Quickley'nin de hani bir sakatlandı falan filan. O da bir şeyler gösteriyor da. Şöyle bir durum var abi. Takım herhalde lüks vergisine bu kadar yaklaşıp bu kadar kötü bir takım kurulabilirdi anca. Onda zaten Raptors başardı.
Evet evet. Kesinlikle aynen. Bu arada Bogdan takaslandı. Aynen Ter- Terence Mann e, aldı Hawks demiş.
Hı hı.
E, Hunter Cleveland'da şampiyonluk için şansını arttırdı. Katılıyorum abi.
Çok, evet kesinlikle. O çok iyi takas mesela.
Yüz, Yüzde yüz katılırım. Çok doğru bir takas yani. Hunter için de çok <laughs> mantıklı bir hamle oldu o.
Aynen öyle. Mesela takas böyle yapılır abi. Öyle yapılmaz. Ingram gibi takas yapmayacaksın, böyle takas yapacaksın yani. Takıma ne lazımsa onu getirmek lazım.
Aynen.
Ne bulacaksın? Yani mesela çöpten onu buldum, onu alayım. Bunu buldum hani bunu şey yapayım, düzeltmeye çalışayım.
Abi bir şeyi alacağım diye alınmaz yani. Senin planlama yapman lazım. Bunu taraftar, izleyici yapmayacak.
Kesinlikle öyle.
Sen yapacaksın. Yapamazsan eleştiririz yani biz burada oturup.
Gerçekten bazıları takımın dibine dinamit koyuyorlar abi.
Aynen. Toronto hakkında son, son kez şunu söyleyip bitireyim abi ve bu kadar oyuncu arasında bence aralarındaki en iyi oyuncu kendi seçtikleri Scottie Barnes abi. Ben bu kadar diyorum yani sana.
Evet evet. Aynen. Ya diyorum ya bak Scottie bu arada şey yani hani seversin sevmezsin ayrı konu ama en azından ben buranın yüzüyüm reklamını e, şeyini yapmaya çalışıyor yani çocuk.
Kendi seç, eliyle seçtikleri yani. Aynen.
Çabalıyor abi yani. O sorumluluğu alıyor yani.
Kesinlikle.
Öbürleri gamsız gibi gezerken çoğu zaman o sıkıntılı şeyleri yapıyor yani. Evet, all round bir oyuncu abi yani e, bu anlamda çok kıymetli. Tabii ki bir LeBron gibi bir performans beklemiyoruz ama yani uzun vadeli o kadar kolay değil ama çünkü hayır LeBron'unki çok zor bir iş olduğu için söylüyorum.
Zor.
Çok istikrarlı olduğu için. Ama çok daha iyi bir oyuncuya dönüşebilir yani Scottie. Hani playmaking'inden tut e, şutörlüğüne kadar, e, post oynayabilmesine kadar her şeyi yapıyor yani çocuk. Toronto vasatları topluyor. E, T Y T <laughs> iyi olurlarsa diye. İşte aynen farklı bir yöntem şey yapıyorlar abi. Yani Quickley, Barrett, Ingram gerçekten e, bu arada şey. Şöyle tarif edeyim abi. Yıldız olma potansiyeli olup yıldız olamadığını gösteren oyuncuları toplamışlar resmen.
Aa, hep öyle.
Özellikle R J Barrett ve Ingram için bunu net söylerim yani bu arada. Quickley biraz daha şeyden hani şapkadan tavşan çıkarıp bir performans vermişti ama e, şey yani R J Barrett'ın da e, Ingram'ın da potansiyel tavanı çok daha yüksekteydi abi.
Aa evet, ayırmak lazım.
İlk çıktıklarında.
Aa, biri ikinci sıradan biri üçüncü sıradan seçildi yani draftlarında. Kendi draft sınıflarında.
Bu arada potansiyeli e, en yüksek ikinci oyuncu da Dick. Evet, Dick de çok faydalı bir oyuncu bu arada.
İki oyuncu.
İyi oyuncu yani aynen. Yine imzalanan üç e, üçlüden biri değil aynen.
Onu da kendileri seçti.
Barrett'ı Quickley ile gene bir yere gönderirler herhalde artık. A- abi karşıdakiler alır mı acaba?
Yok abi artık.
Bir de bu tarafından bakmak lazım yani işte işin.
Ha, alsa bile kontratları yüksek.
Evet işte almaz o yüzden.
Kim ister ki öyle bir kontratı?
Almaz abi, niye alsın? Gerizekalı mı adam? Sizi en çok şaşırtan takımlar neydi abi? Takaslarda mı, performans olarak mı diyorsun?
Genel anlamda mı? Her anlamda takas artı o yoksa performans mı?
Ha mesela Gürkan yazmış. Benim performans olarak muhtemelen şu başladığından beri.
Ha, performans.
Benim Pistons, Clippers. Bu arada Clippers daha iyi lan.
Clippers kesinlikle benim bu arada. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum Clippers'ın ben.
Evet, ben bu kadar iyi beklemiyordum, yalan söylemeyeyim.
İnanılmaz şaşırdım yani.
Pistons'a zaten bence bütün spor kamuoyu evet der. <laughs> Yani Bayağı iyiler bence. Clippers kesinlikle. Houston da iyi topladı.
Houston ama dördüncü şu an ama bence de bu çıkışı aslında bekleniyordu da bu kadar iyi olacağını ben de beklemiyordum ama o böyle bir çıkış bekliyorduk Houston'dan.
Erken bir çıkış yani. Erken bir çıkış biraz daha.
Aynen. Pistons da bekleniyordu da Pistons da bu kadar iyi beklenmiyordu.
Evet.
Pistons'ı play-in takımı diyorlardı. Şu an playoff potasında Pistons.
Hornets'tan beklentim daha yüksekti. Evet bak o konuda katılırım.
Benim de daha yüksekti. Aynen.
Evet ikimizin de yüksekti sezon başı konuştuğumuzda. Beklentimizin çok altında abi. Orada ben de yanıldık diyorum.
Çok çok altında. Gene
Phoenix keza abi, Phoenix bence kötü değil yani, kapatılsın lan.
rezalet ya. Kapat, kapatsınlar da kepenk atsınlar takımı da.
Abi abi çok kötü yani.
Onlar da kurtulsunlar yani.
Gerçekten sıkıntı, çok büyük sıkıntılar var yani. Konu sadece oyuncular falan da değil yani. Gerçekten orada büyük sıkıntılar var. Bence onlar iflas bayrağı seçsin. Takımlar oyuncuları e, oradan serbest kalan oyuncuları salary'e takılmadan alabilsinler.
Keşke.
Devin Booker'ı Dallas alsın. Lakers'la maç yapalım. Doncic'in üzerinden buzzer atsın. Nasıl senaryo? Bence çok iyi.
Süper.
Ne diyorsun Berat'cığım o zaman yavaştan gidebiliriz.
Yavaştan herhalde.
Aynen bugün biraz sakin ortalık.
Her şeyi konuştuk zaten.
Aynen biz konuşacağımızı konuştuk. Zaten yorumlar olursa fikirler, sorular yazarlar altına. Yoksa önümüzdeki haftaya bir bakabiliriz. Duruma göre konuşuruz. Aynen bayağıdır yapılmıyor diyordu. Aynen aynen katılıyorum Kaan. Biz de özlüyoruz işte. O yüzden dedik böyle bir yapalım. Bunlarla da ilgili, takaslarla da ilgili fikirlerimizi söyledik. Hepsini paylaştık. Önümüzdeki hafta bir bakarız. Duruma göre, talebe göre yine hareket ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Yayında, yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Berat tekrar ağzına sağlık kardeşim. Tabii yayında olup bizi yalnız bırakmayıp uzun uzun burada bize ya fikir veren, sorularımızı cevaplayan, bize sorular soran özellikle Gürkan ve Kaan ikinize teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.